Merhaba, Yalıkavak'ta Kızılburun Tepesi'nde eski senelerden kalma yürüyüşlerimi devam ettirirken yine eski dostlarımdan abim, hocam Mehmet Özata Üstad'la yine karşılaştık. Ee, onunla biliyorsunuz çok güzel e, rubailer, söyleşiler hem yürüyüşte yapmıştık, hatırlayacaksınız. Şimdi de bir on beş yirmi tur bu yolu yürüdükten sonra terledik. Hadi biraz mola verelim, bu sohbetimizi sürdürelim dedim. Hocamı da bir gölgeye çektim. Şimdi e, hocama dönüp merhaba demek istiyorum. Hocam merhaba.
Merhaba efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gene buluştuk.
Sizi gördüğüme çok sevindim Raşit Bey, ne mutluluk.
İlk buluşmamız bu sezon.
Evet, evet, evet.
Hocam e, dil böyle aklımda kaldı sizin tatlı rubaileriniz. Gene bir bölüm patlatalım.
Teşekkür ederim.
Sonra da yürüyüşümüze yine devam edelim.
Hay hay. Hay hay.
Hocam önce sizi tanıyalım.
Ben bin dokuz yüz kırk dört doğumlu tarih öğretmeni ağabeyimsiniz.
Ben de bin dokuz yüz kırk üç. Estağfurullah. <laughs> Siz hocamsınız.
Mehmet Özata.
Evet.
Emekliyim ama öğretmenlikten değil, mobilden emekliyim. Türk Petrol'de de çalıştım.
Evet.
İşte Yalıkavak'a geldiğimde Raşit Bey'le görüşerek akşam güzel sözlerle ruhumuzu yüceltiyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi bir dörtlük. Anne denen bir melek seni alacak dediler. Taşıyacak, doğuracak, sana bakacak dediler. Sevgiyle, şefkatle seni hayata hazırlayacak. Yaşam maceran başlayacak. Başladı, hadi kolay gelsin dediler.
Çok teşekkür ederim.
Bu iki yüz üç şeyi almış. Bahattin esprileri de güzeldir. O okuyor mu Bahattin esprileri de?
Evet, sizin de sevdiğinizi biliyorum.
Evet, Bahattin esprileri de gerçekten güzel.
Hocam bir de e, şey yapalım başka bir zaman sohbetimizde.
İtfaiye.
İranlı bir şairden bahsettiniz ya demin.
Şeyh Sadi, aman Allah.
Şeyh Sadi.
Evet, evet, evet.
O, bana anlattığınızı bir daha anlatır mısınız?
Efendim, e, Şeyh Sadi'nin çok sevdiğim Fars bir e, yazar biliyorsunuz, filozof, Hafız Şeyh Sadi ve Ömer Hayyam, İran'ın en büyük dünyada, dünya edebiyatında temsilcileri bunlar. Onun Şeyh Sadi'nin Bostan ve Gülistan adlı iki eseri var. Muhteşem, üçer defa okudum.
Ya,
Diyor ki Şeyh Sadi, Yek katre-i hunest hezar endişe. İnsan bir damla kan ve bin endişedir.
evet.
Muhteşem bir söz gerçekten.
Muhteşem, muhteşem.
Ben Şeyh Sadi'nin İstanbul'da bir şiir gecesinde Şeyh Sadi'yi bir gece üç saat boyunca Bostan ve Gülistan ee, İstanbul'da Halis Kurtça Kültür Merkezi'nde.
Nerede yapıyordunuz o şiir gecelerini hocam? Ya evet, evet, evet.
Evet, orada.
Hocam e, bunu daha geniş bir sohbetimize sığdıralım. Terimiz de fazla kurumasın.
Tamam. Bir dakika, bir tane de eşim, eşim Urfalı, onunla ilgili bir dörtlük yazdım.
E, tamam. E, evet.
Uygarlıklar beşiği Urfa'ya hayran oldum. Fırat'ımla aşeren Harran'a canan oldum. Nebiler, veliler hikmete durmuş Urfa'da. Feyz aldım hikmetinden Urfa'da handan oldum.
Harika. Hocam e, trafik bu sezon çok yoğundu burada. Ben bir aydır buradayım.
Evet.
E, şimdi biraz rahatlamış. Yine biz buluşuruz.
Hay hay.
Şimdi birkaç tur daha yapalım beraber.
Hay hay. Tabii.
Sonra yine buluşalım hocam.
Tamam.
Maskelerimizi takabiliriz şimdi.
Maskelerimizi takalım.
Sosyal mesafeye dikkat ederek bu sohbetimizi geliştirdik.
Evet, evet, evet.
Şimdi bileğimdeki maskeyi takacağız.
İşte böyle.
Hatırlıyorsunuz. Burada daha önce çok e, rubai sohbetleri yapmıştık böyle. Hocam zaten güneş de daha biraz yukarıda. Bugün biraz erken buluştuk değil mi?
Evet.
Bir şarkıyla bitirelim mi? Eğer kaydımız sürüyorsa.
Hay hay. Hay hay.
Şahane gözler mi demiştik?
Onu yapmıştık. Onu söylemiştik.
Evet.
Şimdi gene eviç makamında o zaman siz dedim şey yaptınız.
Heh.
Sabah oldu uyansana.
Gül yastığa.
Gül yastığa dayansana.
<laughs> Harikasın.
Ölüyorum inansana, uyan yarim sabahlar oldu.
İnansana. Sabahlar oldu.
Sabah oldu uyansana. Gül yastığa dayan sana. Seviyorum inan sana canım.
Canım.
Uyan yarim sabahlar oldu. Sabah yıldızları doğdu. Ne uyursun ne uyursun, bu uykudan ne bulursun?